Selamünaleyküm Car Sound Ambiyans takipçileri. Bugünkü aracımız Batman'in aracını yapıyoruz. Gotham'dan geldi aracımız. Bu araca ambiyans aydınlatması yaptık. Sıkılmış orada. Çok karanlık dedi Gotham. Biz ona renklendirdik. Ambiyans aydınlatması yaptık. C kasa Mercedes'imiz W205. Bu aracımızı biliyorsunuz. Bunların ambiyans aydınlatması bu işlemlerde çok. Dört kapı, kapı ceplikleri, ayak aydınlatması, orta konsol, ön göğüs, koltuk arkası, havalandırmalar, arka havalandırmalar olarak çok fazla bir aksamında özellikle Burmaster tweeter sistemi çok güzel oluyor. Kontağı açtığınız zaman tweeter'lar dışarı çıkıyor falan. Şu an kontağı açık olduğu için hareketlisini göremediniz. Haliyle diğer taraftan olmadığı için açma kapama yapamadık. Şimdi nasıl oldu aracımızı Batman'e soralım önce. Batman, araçlar nasıl oldu renkler olarak? He? Söyle söyle.
Beğendin mi?
<laughs> Beğendin mi sen? He? Beğenmiş, çok fazla şey yapamıyor. Şimdi arkadaşlar dediğimiz gibi aracımız C kasa Mercedes. Bunlar da hareketle Burmaster tweeter'larımız dediğimiz. Bunlar dönerek içerisine girip dönerek tekrar çıkıyor. Çok güzel bir hava katıyor. Hoparlör kapaklarımız, onları saymayı unuttum. Hoparlör kapaklarımız ambiyans aydınlatmalı. Şu an hareketli modda olduğu için biz bu şekilde bütün renkleri görebilirsiniz diye. Bunda hatta biraz daha ışığını yavaşlatıp da şöyle yaparız. Bir slow geçişli modumuz vardı. Mercedes'in kendi renklerini sürekli gezen. Dur şöyle bulalım bunu. Heh, bu. Yavaş bütün renkleri seçerek geziyor. Yavaşlatalım. Bütün renklerin hepsini tek tek geziyor. Koltuk arkalarını da gösterelim. Bizim dur şöyle koltuğu bir hafif kaldıralım. Biraz da öne alalım. Emniyet kemerimiz burada kalmış buradan. Düzeltelim. Şöyle öne doğru alayım ben bunu. Şimdi bizim diğer mesela bazı araçlarda da var dışarıdan getirdikleri. Burada çıkıntı yaratıyor. Şöyle yakın çekimden alırsak bakın kapattım orayı. Hiçbir şekilde burada çıkıntı ve benzeri şeyler oluşmuyor kesinlikle. O Çin'den gelenlerde burada çıkıntı oluşuyor. Orada beyaz bir şey var. Bizimkinde hiç yok. Yandığı zaman belli olur. Yanmadığı zaman hiçbir şey gözükmez.
Kara şimşek gibi.
Aynen öyle. Hareketli modlarını hızlandırıp yavaşlatabiliyoruz. Böyle geçişlerimizi elle de manuel olarak da istediğimiz renkte bırakıyoruz. Bıraktığımız zaman da renk değişimlerini kafasına göre yapmaz. Kaldığı renkten devam eder, başlar. Hangi renkte bıraktıysak oradan devam eder rengimizi. Yani aracın renklerini sadece kumanda kontrollü ürünlerimizde aracın rengini değiştirmek veya ışık şiddetini kısmak istediğiniz zaman anca o zaman değiştirirsiniz, görürsünüz. Yoksa diğer türlü hiçbir şekilde rahatsızlık verici bir size durum yansıtmaz.
Ve böylelikle Car Sound Ambiyans olarak bir C kasa Mercedes'imizi daha bitirdik. Sizlerle buluşturduk. Şimdi aracımızın sahibi yanımızda. Aracın sahibi zaten bizim bir önceki yaptığımız Volvo XC40 aracımızın sahibiydi. Volvo'yu çok beğendi. Dedi bir de C aracımız var. Ona da getirelim. Ona da bak şey yapsın. Ve getirdi onu da. İnşallah beğenmiştir. Şimdi kendisinden alalım fikirlerini.
Fazlasıyla, <laughs> fazlasıyla abi, fazlasıyla çok güzel olmuş.
<laughs> Evet, çok teşekkürler.
Yani ayrı bir renk katmış, artı bir doluluk vermiş arabaya resmen.
Evet. Evet, aracın değerine değer kattı. Zaten C kasa Mercedeslerimiz piyasada çokça bulunan ve çok da güzel bir araç.
Aynen abi.
Aksesuar da güzel kaldırıyor. Güzel bir aracımız olduğu için.
Abi elinize kolunuza sağlık.
Şimdi de iyice tamamen istediğimiz gibi oldu.
Gerçekten çok güzel olmuş. Elinize kolunuza sağlık.
İyi günlerde kullan kardeşim.
Yani bu benim ikinci aracım buraya gelen zaten.
İnşallah daha da fazla araçlarla buluşuruz, bir araya geliriz.
İnşallah inşallah. Üçüncüsü de yolda şu an.
<laughs> İnşallah, hadi hayırlısı.
O da Ankara'dan gelecek zaten biliyorsun.
Allah razı olsun. Evet, Car Sound Ambiyans takipçileri. Böylelikle güzel bir aracımızı daha bitirdik. Bu aracımızı Ankara'ya göndereceğiz. Allah kısmet ederse yeni araçlarda sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Hepinize hayırlı günler, görüşmek üzere.